Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri, ee, sizlerden e, hep istek alıyordu aile falı bak, evli çiftlere fal bak diye. Ee, şimdi e, bu hem aile falı olsun hem evli çiftleri olsun yani bir aile içerisinde neler yaşanıyor, neler var e, şeklinde bir fal olsun. E, bu niyetle kapattım ben umarım siz sizde e, bu niyetle dinlersiniz. Şimdi ne yapıyoruz? En başta bütün enerjimizi topluyoruz, bütün güzel dileklerimizi, iyi niyetimizi, kalbimizi hiç kötü bir şeyle, negatif bir şeyle doldurmadan falımıza odaklanıyoruz ve falımızı dinliyoruz efendim. Umarım gerçekten istediğiniz şeyleri söylerim bu falda. Umarım güzellikler çıksın. Ben kapatırken ona niyetler ettim. İnşallah güzel bir fal olur. Ee, i̇nşallah seversiniz açıyorum hayırlı olsun hmm, bakalım bakalım hmm, güzel fal olacağı benziyor şöyle bir bakınalım Evet bakıyoruz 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 Evet Şimdi öncelikle aile içerisinde inanılmaz bir sevinç yaşanacak sevgili takipçiler. Şöyle söyleyebilirim gerçekten bakın elinizde kupanızı kaldırıyorsunuz. Bu bir kaplumbağaya da benziyor aslında. Ben bunu şöyle de yorumlayabilirim. Ee, siz istediğiniz bir şeye ailece kulaşacaksınız İnşallah, umarım bu bir evdir çünkü kaplumbağa hanedir ee, bu bir evdir ve siz aile olarak istediğiniz yuvaya eve kavuşursunuz artık bu kira gerçekten kira derdi insanları e, canına tak ediyor umarım bu sıkıntıdan da kurtulursunuz istediğiniz o eve alırsınız ki burada da elinizde yukarıya kaldırmış olduğunuz ee, bir sevinç var, bir e, mutluluk var e, ve bunun da ben ev olduğunu yoruyorum. Ev olacağını düşünüyorum. Umarım da öyledir. Gerçekten öyle olacağını inanıyorum yürekten. Evet, e, evli çiftler e, şöyle anlatayım ben size şimdi durumun. Şöyle bir net bakayım. Çok pardon. Bir kere evli çiftler şunu söyleyeyim çok fazla etrafınızda insanlar var e, ve bu insanlar çok muhabbet tez ayrılık getirir olayı var ya aynen öyle bir durum içerisindesiniz sizin e, çevrenizde görüştüğünüz çok insanlar var arkadaşınız dostunuz dost gibi görünen insanlar ki burada da göreceksiniz zaten hanenizin üzerinde dost gibi görünen insanlar var evet dostlarınız da var yok değil hemen aşağıda ama e, lütfen ve lütfen hanenize giren çıkan insanlara çok dikkat edin bakın bu lafta değil bu bir gerçek hanenize giren çıkan insanlara çok dikkat edin yani niyetlerine dikkat edin düşüncelerine dikkat edin sizinle bir şey konuşurken alttan alttan size ne vermeye çalışıyorlar bilinçaltınıza ne yerleştirmeye çalışıyorlar keza eşinizin bilinçaltına ne yerleştirmeye çalışıyorlar. Bunları lütfen ince eleyip sık dokun, akıllı olun. Özellikle kadın dinleyenlere e, rica ediyorum. Akıllı olun lütfen, akıllı olun çünkü bir ailede, ailenin devamı için akıl çok önemlidir. Gerçekten duygulardan daha çok bence akıl önemlidir. Çünkü işte duygularımız maalesef çabuk incinebiliyoruz, kırılabiliyoruz ama aklımız Bizim yuvamızı ayakta tutmamız için e, güzel şeyler yaşamak ve yaşatmak için gerekli olan bir numaralı e, olay diyorum ben yani. Şöyle söyleyeyim. Bakın gene burada akrebiniz çıkmış. E, birileri sizin gerçekten e, aklınızla oynuyor. Öyle söyleyeyim. Yani size bakın. Şurada hemen Göreceksiniz bir iki tane akrep var. Birisi <laughs> alttan alttan iyi niyetli görünen insanlar bunlar ama bakın alttan alttan e, bir şeyler size yüklüyor. Buna sakın izin vermeyin. Hemen üstünde bir uçak çıkmış. Uçak yolculuğu var. E, bir e, sanki haneden uzaklaşma var. Bir gurbetlik yaşayacak evli çiftlerden bazıları. Ee, bir e, aydınlık güzel bir iş için eşiniz yurt dışına ya da uzak bir yere gidebilir. Ee, bunun da e, şeyini yaşayacaksınız, yani böyle bir üzüntüsünü yaşayacaksınız ama Allah'ın izniyle tabii ki hayırlısıyla gitsin, hayırlısıyla dönsün. Hemen şöyle bir bakınalım gene. Ah. Biraz ailenizin içerisinde huzursuzluk baş gösteriyor. Huzursuzluk var. Ama bunun ipleri başkasının elinde. Bakın başkasının yine başkasının yine bir başkası var. Yani e, birisi böyle e, sizin sizin değil aslında karşınızdaki eşinizin partnerinizin böyle resmen iplerini elinde tutmuş e, kendine doğru çekiyor. Ee, ve e, size doğru bir haber uçurmasına engel oluyor. Güzel haberleri var aslında partnerinizin size sizinle olan düşünceleri fikirleri çok farklı çok güzel ama dediğim gibi o üzerindeki e, kimse bu etkilendiği kişi e, belki kendi ailesinden biridir onu bilemeyeceğim ama e, bu bir başka bir kadın ya da başka bir erkek olarak düşünmeyin e, Bu hanesinde, bir kadına benziyor yani e, ipleri böyle elinde tutmuş <laughs> salmıyor o ipleri istediği gibi oynatmaya çalışıyor maalesef mi hmm. Evet sevgili e, yine kadın e, dinleyiciler eşiniz e, Tabi herkesin ailesi böyle inişli çıkışlı olabilir. Herkeste sıkıntılar olabilir ama eşiniz size bir hediye ile gelecek. Büyükçe bir hediye ile gelecek. Şurada bir erkek figürü var ve gerçekten elinde de büyükçe bir şey var. Size doğru geliyor. Umarım gerçekten beklediğiniz bir hediyedir. Hep istediğiniz bir hediyedir. İnşallah onunla beraber size gelecek. Evet. Şöyle bir bakarsak. Bakın. Ee, böyle sanki Nasıl söyleyeyim ee, çok güzel bir şey çıkmış böyle muradınız çıkmış evinizin tam e, hanenin orta yerinde böyle atlarınız muradınız çıkmış çok güzel bir şeylerle karşılaşacaksınız sizler. Böyle bir de e, balo balomu desem böyle bir geceye bir eğlenceye bir şeye katılıyorsunuz e, çok hoş zamanlar geçireceksiniz çok güzel zamanlar geçireceksiniz çok iltifatlar aldığınız e, çok e, iyi olduğunuz bir gece olacak efendim. Yine şöyle bakarsam bakın işte burada hemen elinizin içinde yine bir bebek. Ben inşallah en yakın zamanda bu evli çiftler bebek bekleyen çiftlerin inşallah muratlarına ermesini diliyorum. İnşallah Allah'ım her isteğine nasip etsin. Gerçekten burada bir bebek çıktı. Umarım gerçekten isteyen insanların en yakın sürede bir evlatları olur. Hemen önüne zaten ee, balıkları var, kısmetleri var. Umarım gerçekten çok güzel e, bir sonuç olur sizin için. Bakın e, isminde E olan birisi size büyükçe bir şey hediye edecek. Aile olarak yani e, karı koca olarak size büyükçe bir şey hediye ediyor. E, gerçekten çok mutlu edecek sizi isminde E olan bir insan. Hmm. Yine bakın burada şey var sanki böyle bir sedyede yatıyor musunuz? Yani böyle bir üstünde bir balık işareti ve gene bir bebek figürü var. Eğer tedavi görüyorsanız bunun yoluna girdiyseniz vesaire bir konu varsa bebekle ilgili yine. Gerçekten altı aydınlık, üstü aydınlık. Her nereden bakarsanız gerçekten güzel, aydınlık, ferah bir fal. Umarım, umarım, umarım inşallah gerçekten bütün iyi niyetimle sizler için dua ediyorum ve bu falı dinleyen insanlardan da rica ediyorum. lütfen bu haberi bekleyen ailelere dualarımızı edelim. İnşallah bizim dualarımızla neden olmasın? bir evlat sahibi olsunlar. Ne mutlu bize. Evet gerçekten yine bu falı dinleyen insanlar anaç olarak görüyorum ben onları. Anaçlık figürü çıkmış erkek olsun kadın olsun ailenize çok düşkünsünüz evinize çok düşkünsünüz onların mutluluğu huzuru için yapmayacağınız şey yok gerçekten burada yine öyle çıkmış yuvanızın üzerindesiniz eliniz e, her ne kadar böyle e, sanki bir sürü işin gücün ortasında onlarla çok ilgilenemiyormuş gibi dursanız da gerçekten evinizin e, başındasınız. Onlarla çok yakından ilgileniyorsunuz ve e, onlar da size sevgi dolu e, bir şekilde yaklaşıyorlar efendim. Evli e, çiftler yine aile içerisinde bakın e, bir kız çocuğundan bahsediyorum. Kız çocuğu olan ama böyle e, nasıl söyleyeyim ergenlik çağında olan bir kız çocuğu ve başarıları olacak bir kız çocuğundan bahsediyorum inşallah. Ee, gerçekten size çok güzel başarılar getirecek evinize çok güzel başarılar getirecek bütün aile olarak bu sevinci yaşıyorsunuz ee, umarım inşallah erkek çocukları olanlar da tabi bu sevinçleri böyle sevinçler yaşar ama burada kız çocuğu çıkmış ee, o yüzden onu söylemek istedim özellikle değinmek istedim kız çocuğu olan ailelerde böyle bir e, sevinç yaşayacaklar onlar size büyük bir sevinç yaşatacaklar efendim bakın hanenizdeki ee, sağlı sollu bir e, karartı var. Hanenizin üzerinde dolaşan kara bulutlar var. Ee, Nifak sokmak isteyen olabilir. Kem gözler olabilir. Negatif e, şeyler, hani enerjiler vermek isteyen insanlar olabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Bunların hiçbirini görmüyoruz. Ee, gereken dualarımızı, dileklerimizi yapıyoruz. Allah'a yakarışımızı yapıyoruz. Gerisini ona bırakıyoruz. O ne eylerse güzel eyler diyorum Rabbim. Ee, gerçekten ben aileler üzerindeki e, bu hani çirkin saldırıları diyeyim hiçbir zaman yani sebebi ne olursa olsun tasvip etmiyorum umarım da gerçekten Allah gerekeni yapar şimdi şöyle bir e, niyet yolumuza dilek yolumuza bakalım evet çok güzel çok açık niyet Ve şöyle söyleyeyim ee, şöyle bir netleşsin iyice Evet, bakın el ile tutuşmuş insanlar evime geri dönecek mi, yuvasına geri dönecek mi, beni seviyor mu, tekrar birlikte olacak mıyız gibi şeyler geçiyor aklınızdan, dilek yolunuzun üstünde. O geçmiş, onu düşünmüşsünüz <laughs> ve sizin elinizden tutuyor görünüyordu efendim. Umarım inşallah hayırlısıysa tabi. Ben yine hayırlısıysa diye dua ediyorum, evine, hanesine dönsün. Eğer gerçekten sizi mutlu edecekse, bundan sonraki hayatınızda yaşamanızda mutlu edecekse, evine, hanesine dönsün beklediğiniz insan. Ee, onun dışında ikinci niyetiniz de e, yine bir e, murad üzerine kurulmuş. Umarım bu muradınız da her neyse iş olabilir, e, eş olabilir, e, bebek olabilir. O muradınız neyse o murad üzerinde tutmuşsunuz. Umarım inşallah onun da yolu açıktı. Umarım bu falda göründüğü gibi tez zamanda olur efendim. Bakın şöyle bir bakalım. Hani içerisi gerçekten çok aydınlık. Birazcık bir sıkıntılar görünüyor. Birazcık böyle <laughs> iletişimsel sıkıntılar yaşıyorsunuz ama hiç önemli değil. Onları da en kısa sürede aşacaksınız. Bu iletişimsel sorunları da sıkıntıları da. Ee, birazcık bir maddi sıkıntılar var ama bunlar da inşallah kısa sürede çözülecek. Bakın burada da bebek çıktı. Yani inşallah diyorum ya ben böyle gördükçe seviniyorum. Söyledikçe de böyle bir şey oluyorum. İçimde cız ediyor aslında. Hani bekleyenler e, hani böyle daha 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 yürekleniyorlar ama yüreklenmek de güzeldir. Ben e, onu hep söylüyorum. Biz enerjimizi nasıl e, şey yaparsak yönlendirirsek o yönde olacak diye. Gerçekten e, çok güzel enerjilerle baktık. Ve burada da bir buluşma görüyorum. Buluşma sahnesi bakın. Gerçekten el ile diz dize göz göze durduğunuz partnerinizle çok güzel bir e, an yaşayacaksınız. Haneniz şenlenecek. İnşallah bunu kapatışta Böyle bir şey görmek beni çok mutlu etti. Çünkü gerçekten çok kısa sürede eviniz şenlenecek, ocağınız şenlenecek. Çok güzel, çok mutlu bir aile yaşantısı görüyorum efendim. İnşallah öyle olur. İnşallah dilekleriniz, niyetleriniz kabul olur. Dualarınız kabul olur. Benim de naçizane eğer bunda bir çorbada tuzum varsa ne mutlu bana efendim. Sevgiyle kalın.